Herkese selam, ben Dice, sezon on Dünya Elise birincisi. Bu videoda sizlere elimden geldiğince nasıl Elise'le jungle dönülür, nasıl gank atılır, nasıl tek başına oyun taşınır bunları anlatacağım. Öncelikle Elise hakkında birkaç bilgi vermem gerekirse genel olarak Elise'in yeri geldiğinde çok güzel bir suikastçı olup yeri geldiğinde takımını sırtlayan bir kitle kontrol şampiyonu olduğunu söyleyebilirim. Bu arada benim de kendi içeriklerimi ürettiğim, eğlenceli ve öğretici videolar çektiğim bir kanalım var. Açıklama kısmından bu kanalıma erişebilirsiniz. Şimdi şampiyonumuzun yeteneklerinden başlayalım. Öncelikle ulti yeteneğimiz. Diğer şampiyonlar gibi altı levelde gelen bir ultimiz yok. Direkt ilk levelde karşımıza çıkıyor ultimiz. İki formumuz var. Şu an gördüğünüz gibi insan formu, bir de örümcek formumuz var. Örümcek formumuzda bilmemiz gereken iki tane yavru örümceğimiz var. İnsanlara oto atak yaparken ya da minyonlara oto atak yaparken onlar da bizimle birlikte vuruyor. Örümcek formundayken oto atak attığımızda bir miktar iyileşiyoruz. Genelde orman dönülürken oto atakla örümcek formunda dönmek en mantıklısı. Şimdi başlıyorum. Nörotoksin Q yeteneğimiz. Şöyle göstereyim. Bir zehir fırlatıyor ve belli bir hasar vuruyor. Skill'de bilmemiz gereken rakibin canı ne kadar fazlaysa o kadar çok vurur. W'muz intihar örümceğimiz. Herhangi bir yere attığımızda en yakın şampiyona çarpar. Kozamız kitle kontrol skillimiz. Karşı rakibi sersemletmek için genelde gankleri kozayla başlatırız. Örümcek halimize döndük. Zehirli ısırık, nörotoksin. Bu da nörotoksinin tam tersi diyebilirim aslında bunun için. Canı ne kadar azsa o kadar çok vuruyor. O yüzden genelde insan formunda koza atılır, Q W yapılır. Sonra örümcek formuna geçilir. Öyle damage atılır. W'muz ise eklem bacaklı istilası. Yavru örümceklerimize saldırı hızı veriyor ve bize de saldırı hızı veriyor. Genelde jungle dönerken canımızı toparladığımız skill budur. E skillimiz örümcek inişi. Karşıdaki şampiyonların üzerine atlayabiliriz. Bir Jinx ultisini dodge'layabiliriz. Bir Jinx W'sunu, genelde <laughs> Jinx'ten yürüdüm. Skill'leri dodge'lamak için kullanırız yani genelde. Ya da rakiplere yakınlaşmak için. Genelde şöyle söyleyeyim. Farz edelim burada minyonlar var. Ben Koza ile gank atamam. Tutmaz. Minyonlara gelir. Onun yerine örümcekle gelip örümcek inişi yapıp W Q atıp sonra Koza'yla gank'i tamamlayabilirim. Örümcek inişinde bilmeniz gereken bir şey daha var. Burada side'ımız yok gördüğünüz üzere, görüşümüz yok. E'yi açtığımızda görüş kazandırıyor bize ve rakiplerden kaçarken bunları kullanabiliriz. Ya da rakip bizden kaçıyor, buradan flash attı, direkt E ile üzerine zıplayabiliriz ya da Red'e zıplayabiliriz.
Bu bitkilere de zıplayabiliyoruz. Burada bir görüşümüz yok. Buna da zıplayabiliyoruz. Ve son demek istediğim Elise'de intihar örümceğimizi herhangi bir tarafa atsak bile örümceğimizin Q'suyla stackleniyor, kombine oluyor ve direkt Q attığımız rakibe yöneliyor örümceğimiz. Kendimi daha detaylı oyun içinde anlatmak isterim. Tekrardan geldim. Şimdi Elise'i oyun içinde göstermeye çalışacağım sizlere. Öncelikle ben Blue Side'dan başlamayı daha çok seviyorum. Kırmızı tarafta olsak da bu tarafta olsak da hep Blue Side'dan başlıyorum. dört level olmadan gank atmak istemiyorum çünkü herhangi bir hatamda geri düşmek istemiyorum. üç saniye kala W'mu kullanıyorum. Irelia yardım etmek istemiyor sanırım. Etmesin. Yanımda beklesin canım kardeşim benim. Gerçekten yardım <laughs> etmiyor. Niye yardım etmiyor? Tamamdır. Sonradan yardım etmek istedi. Eyvallah. Buradan Gromp, kurtlar, kuşlar, sonra red. üç on beş üç yirmi skalasında da şuradaki Scuttle'a gitmeyi planlıyorum. Buna smite'ımı koydum. Zaman kaybetmemek için. İnsan formunda W Q'mu atıyorum. Sonra devam ediyorum. İlk başta örümceklerimi tanklatmak istemiyorum. Belli bir damage'i benimle birlikte vursunlar diye. Ondan sonra örümceklerimi tanklatıp canımın azalmasını engelliyorum. W önceden atıyorum. Büyük olana kozu atıyorum. Çünkü büyük diğerlerinden daha çok vuruyor. İlk önce küçükleri kesip sonra büyüğü keseceğim. Elise gerçekten çok rahat jungle dönen bir şampiyon. Early'si de güçlü. Biraz late'de düşer gibi olur ama biraz da takımınıza bağlı. Sizden başka kitle kontrolü varsa kolay kolay düşmez diye düşünüyorum. Buna smite'ımı kullanmayacağım. Karşı jungle'ın gelme riskine karşın. Scuttle'da kullanmayı düşünüyorum. Zaten canım inmedi. Hiç pot kullanmadım gördüğünüz gibi. Normalde şu an Scuttle almam riskli. Çünkü mid lane'imiz gelemiyor. Bot lane'imiz gelemiyor. İki tarafta push vermiş. Smite'ımı atmıyorum. Şuraya atacağım. Kayn belki bota gitmek ister. Zed çok itiyor. Zed'in W'su var mı acaba? Bilmiyorum artık. Deneyeceğim. Bura biraz riskli. Lane'e itsen. Karşı jungle kimmiş? Kayn'miş. Tamam. Bunu alıyorum ben. İki Scuttle'da aldım. Çok güçlüyüm. Şuraya bir tane. Buraya gelebilir misin? Şöyle flash'ımı kullanacağım. LeBlanc takip edemedi.
Kozonu tutturdum ama devam edemem oraya. Flash'ımı atmak zorunda kaldım burada. Şurada bir şey yapalım. Çaldık bunu. Gayet güzel. Bir top lane'e deneyebilirim aslında ama Zed görünmüyor. Biraz riskli bir hamle bu. Kayn gelse de sıkıntı yok ama Zed direkt gelip bizi kesebilir. Şöyle E atmasına şey vermeyeceğim. W attım. Zaten Irelia'ya yönelecekti. Kozo'ya attım. Irelia'mız damage atabilir buraya. Q'mun max damage vurması için Q'mu beklettim bu arada. Kill'i çalmak için değildi. Ama yine de düşük elo'da bencil oynamak lazım takımına güvenmiyorsanız. Hemen arayıcı yaptım. Daha rahat gank atabilmek için Kayn'i gösteriyorum. Dikkat diyorum. Tamam. LeBlanc'e gitsem W E yapsa kesebilir miyiz diye düşünüyorum. Ölme riski var ama denemekten zarar gelmez. Geliyorum. Oo, Zed bayağı sağlam vurdu. E'ye atamadı. Bana kaçması lazımdı. Öldü. Sıkıntı yok ama gayet iyi. Şuraya gideceğim. Red'i çıktı. Red'i gördüm çünkü. Şu kadar var çarpıma. LeBlanc güzel rotate'liyor. Beni coverlayacak en azından. Öleceğimi düşünmüyorum zaten. Şurada şey var. Gidebilirsin, gerek yok. Teşekkür edelim. Geldim, güzel. Shen E'sini kullandı. Gayet iyi. Gayet iyi. Come in. Geldim geldim dostum. Q ultiyi yapıştırman lazım ama orada minyondan. Olsun. Birine mi gidiyor? Birine ulti atmayı denedi. Kaçmak için atamadı. Irelia o kill'i çok da hak etmedi aslında. Şöyle yapalım. Dodge'layacağız skill'ini. Dodge'ladık. Devam edeceğim bu arada. Kill'i çok çalmak istedi sanırım Irelia. Güzel. Scuttle'a girmeden önce Scuttle'ın altmış büyü direnci ve altmış zırhı olur. Siz ona kitle kontrol atarsanız bu ona düşer. Bu da küçük bir bilgi. Aklınızda bulunsun. Burada base atıyorum. Red'ime gideceğim. Drake side'a çok geciktik zaten. Bu arada Elise'le dive atmak çok basit. Çünkü örümcek inişiyle, yani örümcekteki E skillimizle direkt aggro'yu salabiliyoruz. İlk başta aggro'yu almamız. Flash attık. Riske gerek yok. Şuradaki kampı gördüm, onu alacağım. Kayn burada. Kayn çok düşük level. Tek atacağım direkt o çocuğa.
Güzel. Drake'i alalım. Gayet iyi. Buna çarpı atmayacağım. LeBlanc güzel yardım etti çünkü. Şuradan yardım istiyorum. Tek başıma bir şey yapamam. LeBlanc'la yapabilirim belki. O da zor ama. Çünkü Zed gayet güçlü şu an. dokuz level. iki bir oynuyor. Şuna vuruyorum. Skill atmıyorum. Şöyle arkama attım. Full combo'ya attım. Yukarıda bekliyorum. Tamamdır. Gayet güzel. LeBlanc bayağı iyi oynuyor bu arada. Onu çaldık. Güzel oldu ora. <laughs> Attık kozamızı. Onu da aldık. Şu an durumumuz gayet iyi. Güzel gidiyor oyun. İlk item Morello gidiyorum genel olarak. Şu an çok öndeyim. Bir kara mühür alabilirim. Belki Mejai yaparız diye stackleyip. Kayn başta dediğim gibi hata yaptı. Şuradan beklesek çocuğu. Güzel bir pink ward var burada. Attık şeyi. Tek atalım şuna be. Attık tekimizi. Güzel. Güzel. Burada onu da, onu da bekleyelim. Ona da tek attık. Gördüğünüz üzere Elise. Onu ben alayım ama. Ama Irelia onu çalmak isteyecek diye düşünüyorum. E'mi bekletiyorum. Q'mu da bekletiyorum. Q'm daha çok hasar vuruyor çünkü canı azken. Mümkün mertebe en geç şekilde atmaya çalışıyorum. Güzel gayet. Ona çarp atıp asist alıyorum. Agro'yu bıraktım E ile. Buradan devam edebiliriz. Şu an umursayamayacağım o kısmı. Bizimkiler gidiyor çünkü. Gayet güzel. Aldık bu rift'i. Bana gerçekten zorlayacak mısın Lucian? Gerçekten zorladın sen. Hak ettin ama ölmeye. Direkt one shot atıyoruz buna da. Kombomuz insan formunda. Bir dakika, ben skill atmayayım da direkt şurada göstereyim size full kombomu. İnsan formunda kozamızı attık. Q W örümcek formuna geçip Q atıyoruz ve W ile vuruyoruz. O sırada çarp falan da atabilirsiniz. Minik bir aksaklık oldu. Ha, karşı takım F F vermiş. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Açıklamada benim kanalımı da bulabilirsiniz.